Hemoroid hastalığının anlaşılmasında ve tedavisinde sorun yaşanıyor. Hemoroid hastalığı tüm ülke ve toplumlarda çok sık rastlanan bir hastalık grubu. Yurt hayatı, askerlik, evlilik, gebelik, yaşlılık gibi yaşamsal dönemlerin herhangi birinde ya da birden fazlasında insanı yakalayabiliyor. Hemoroid yani basur, mayasıl isimlerini bu nedenle herkes biliyor. Ancak bu yaygınlık tabii bazı sorunları da beraberinde getiriyor. Çünkü hastalar ve hatta çoğu hekimler hemen bütün anal hastalıkları hemoroid olarak tanımlama eğiliminde oluyorlar. Halbuki hemoroid dışında da yaygın pek çok anal hastalık var. Örneğin aslında anal çatlağı yani fissürü ya da anal siğilleri, kondilomları yani olan kişilerde bunu hemoroid zannediyorlar. Başvurulan hekimler de bu alanda deneyimli değillerse hastalara hemoroid yönünde bazı ilaçlar yazıp gönderiyorlar. Halbuki gerçek sorun hemoroid olmayabilir. Ya da hem hemoroid hem anal çatlak olabilir. Daha da kötüsü hemoroid olabilir ama bunu tetikleyen ve altta yatan daha ciddi bir hastalık da olabilir. Daha doğru tanı ve yaklaşım aşamasında sorun yaşanınca hastaların çoğu iyileşmiyorlar doğal olarak. Kendiliğinden iyileşme, kendiliğinden gerileme döneminde kişinin rahatlaması, doktora başvurularda ise klasik yaklaşımların genelde yetersiz kalmaları nedeniyle çoğu hasta bunun yaşamının düzeltilemez bir parçası olduğu tarzında yanlış bir ön yargı geliştiriyor doğal olarak. Sorunu bazı krem, merhem ve fitillerle halletmeye çalışmak hemen hiçbir vakada kalıcı çözüm sağlamayacaktır. Bu alanda yani anorektal hastalıklar, proktoloji alanında uzman hekim sayısının azlığı da hemoroid tedavisinde sorun yaşanmasının bir başka nedenidir. Proktoloji eğitimine tıp fakültesi kapsamında yeterince yer verilmemektedir. Bu da anlaşılabilir aslında çünkü doğal olarak hiçbir hasta anal muayene ve girişimler sırasında kendi hekimi dışında birilerinin orada bulunmasını istemez. Etik olarak da limitasyonlar vardır. Cerrahi ve gastroenteroloji uzmanlık eğitimi sırasında da aynı eğitim handikapları geçerlidir. Bu sorunun tam tanımlanması ve uzamadan en kolay tarzda çözülmesi için uzman merkez, yani proktoloji merkezleri ve uzman hekimlere ulaşılması dışında ne yazık ki bir seçenek bulunmuyor.
Her hekimin çok sayıda karşılaştığı bu hasta grubunu kendi bildiği ölçüde tedavi etmeye çalışması bu zor hastalık grubunda ciddi bir handikap yaratmaktadır.